Fenerbahçe'de yaz transfer dönemi için heyecan dorukta. Uzun süredir beklenen şampiyonluk için bu kez tüm kozlar masaya kondu. Başkan Ali Koç kadroyu dünya yıldızlarıyla güçlendirmek için kolları sıvadı. Taraftarlar tarihinin en büyük transfer hamlesine hazırlanan Sarı lacivertlilerden bomba haberler bekliyor. Özellikle hücum hattına yapılacak takviyelerle takımda bambaşka bir hava estirilmesi planlanıyor. Transfer listesindeki yıldızlar Jose Mourinho'nun önüne seçenek olarak sunulacak ve tecrübeli teknik adam yeni sezonun kadrosunu adeta elinde şekillendirecek. Fenerbahçe yönetimi İngiltere Premier Lig'de forma giyen dört dünya yıldızını gündemine aldı. Başkan Ali Koç ve kurmayları bu oyuncuların transfer şartları ve maliyetleri üzerinde titizlikle çalışıyor. Kanarya kesinlikle bu bölgeye Premier Lig'den bir yıldız getirmek konusunda kararlı. Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda oluşturulan liste camiada heyecanın daha da artmasına neden oldu. Artık gözler Ali Koç'un Mourinho'ya sunduğu seçeneklerde. Listede ilk sırada Aston Villa'dan Manchester City'ye tam yüz on yedi buçuk milyon euro bedelle transfer olan Jack Grealish yer alıyor. İngiliz futbolunun en popüler isimlerinden biri olan Grealish'in City ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunuyor ve piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro and onun ardından Tottenham'ın tecrübeli yıldızı Son Heung-min geliyor. otuz iki yaşındaki oyuncunun kariyerinin son döneminde yeni bir meydan okuma aradığı ve Avrupa'da farklı bir takımda oynamaya sıcak baktığı ifade ediliyor. Chelsea'den iki yıldız ise listede dikkat çekiyor: Jadon Sancho ve Raheem Sterling. Geçtiğimiz sezon Chelsea formasıyla otuz bir maçta üç gol, on asistlik performans sergileyen Sancho, genç yaşına rağmen Premier Lig'de büyük tecrübe kazandı. Yine Chelsea'nin Arsenal'e kiraladığı Sterling ise kanat forvet pozisyonu için güçlü bir aday olarak öne çıkıyor. Fenerbahçe yönetimi transferde tüm detayları masaya yatırırken Premier Lig'in yıldız isimlerinden en az birini kadroya katmayı hedefliyor. Jose Mourinho'nun vereceği son karar ise merakla bekleniyor. Portekizli teknik adam yeni sezonda hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da ses getirecek bir kadro oluşturmak istiyor. Fenerbahçe'nin transfer operasyonu yalnızca taraftarları değil, tüm futbol dünyasını heyecanlandıracak nitelikte. Sarı lacivertlilerde hedef, yeni yıldızlarla birlikte on iki yıllık şampiyonluk hasretine son vermek ve Avrupa'da da büyük bir çıkış yakalamak. Tüm gözler Başkan Ali Koç ve Teknik Direktör Jose Mourinho'nun büyük transfer hamlelerinde. Hangi yıldızın Fenerbahçe forması giyeceği ise kısa süre içinde belli olacak.